Rüyada güneş görmek ne anlama gelir? Rüyada güneş görmek, mutluluk, huzur, refah ve zenginliğin habercisidir. Bu rüya genellikle hayırla yorumlanır ve kişinin hayatında olumlu gelişmelerin yaşanacağına işaret eder. Güneşin varlığı aydınlık, umut ve başarıyı simgeler. Ancak rüyada görülen güneşin hareketlerine göre yorum farklılık gösterebilir. Özellikle güneşin batması gibi sahneler olumlu anlamlar taşımaz. Rüyada güneşin doğduğunu görmek, rüya sahibinin hayatında yeni ve hayırlı başlangıçlar yapacağına delalet eder. Eğer kişi bekarsa hayırlı bir evlilik yapacağına, borçluysa borçlarını ödeyeceğine, hukuki bir davası varsa davanın sona ereceğine ve kişinin lehine sonuçlanacağına işaret eder. Rüyada güneşin doğup doğrudan kişinin üzerine vurduğunu fakat çevrenin karanlık kaldığını görmek, rüya sahibinin günahlarından arınacağına, doğru yola yönelip hayırlı bir kul olacağına ve Allah katında mertebesinin yükseleceğine yorulur. Eğer güneş evin içine doğuyorsa, bu rüya ev içindeki huzurun artacağına, eşler arasındaki sıkıntıların çözüleceğine, aile içi sorunların tatlıya bağlanacağına delalet eder. Rüyada güneşin battığını görmek, olumsuzluklarla ilişkilendirilir. Rüya sahibi evli ise boşanma riskiyle karşılaşabilir. Maddi açıdan güçlü biri ise fakirliğe düşebilir. Hayatı yolunda giderken bir anda tersliklerle karşılaşabilir. Bu rüya, geçim sıkıntısı, ayrılık, kayıp ve zor dönemlerin habercisi olabilir. Rüyada güneşin doğudan batıya doğru battığını görmek, genel olarak o bölge ya da ülke için hayırlı gelişmelerin yaşanacağına, halkın huzura, refaha ve iyiliğe kavuşacağına yorumlanır. Rüyada güneş gözlüğü görmek ya da takmak, kişinin olaylara daha çok karanlık ve olumsuz yönünden baktığını gösterir. Bu rüya, rüya sahibinin her durumu en kötü senaryoyla değerlendirdiğini ve karar alırken bu olumsuzlukların etkisinde kaldığını işaret eder. Bu tür bir rüya, kişiye olaylara daha objektif ve olumlu bakması gerektiğini hatırlatır. Rüyada güneş tutulması görmek, toplumsal ve siyasi düzeyde ciddi sorunların habercisi olabilir. Bu rüya, bir ülkede siyasi istikrarsızlık, devlet başkanlarının vefatı, görevden alınması ya da darbe gibi büyük olayların yaşanabileceğine işaret eder. Aynı zamanda bireysel düzeyde bakıldığında, rüya sahibinin başına ciddi ve önemli olayların geleceğini, ancak bu olaylar karşısında çaresiz kalabileceğini gösterir. Ayrıca sağlık açısından da uyarı niteliğindedir. Rüyada güneş tutulması gören kişinin dikkat etmediği takdirde ciddi sağlık sorunlarıyla karşılaşabileceği anlamına gelir. Beğendiyseniz like'ınızı bırakın, kanalımıza da abone olun. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.